Hepinize selam arkadaşlar. Bugün çok gizemli ve güzel bir içerik çekiyoruz arkadaşlar. Bugün PKXD'de kardeşimi yönetiyorum arkadaşlar. Ve kardeşim bana hiçbir laf söyleyemez arkadaşlar. Ona istediğimi yapabilirim, tamam mı? Arkadaşlar kendisi razı oldu. Onu zar zor ikna etmeyi başardım. Sizler için böyle bir içerik çekiyorum arkadaşlar. Şimdi öyleyse evde bir şey yapamayacağımıza göre dışarı çıkalım. Daha sonrasında eve uğrayacağız. Gel bakalım. Hı. Onun bir günü yönetiyorum. İstersem ondan petler alırım. İstersem elmasını harcatırım. Bilmiyorum. Tamam arkadaşlar. Şimdi dışarı geldik. Işınlanacaksın ortaya. Işınlan hadi. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Gözükmüyor. Tamam arkadaşlar. Bir sorun olmuştu. Onu çözüp geldik arkadaşlar. Şimdi ilk önce seninle bir pet takası yapmak istiyorum. İsteğimi atıyorum. Tamam. Şimdi Dolphin'i istiyorum senin. Ver bakalım Dolphin'i. Bakın arkadaşlar sesi çıkmıyor. Görüyor musunuz? İkna ettim. Oo tamam Dolphi. Karşılığında ne verirsem? Tamam seni kırmayayım. Domuz verdim. Hadi onaylayacaksın. Tamam. Arkadaşlar Dolphi mi oldu? Tam bir bakmak istiyorum. Uzun zamandır Dolphi'min olmasını istiyordum arkadaşlar. Şimdi bir hemen bakayım. Oha çok iyi. İlk defa Dolphi kullanıyorum. Ana. Neyse arkadaşlar çok güzel. Bu artık hep bende kalacak arkadaşlar. Benim oldu. Neyse tamam. Şimdi gel bakalım. Okula gidiyoruz. Ama okula gidersek ayrılırız. Neyse sen gelirsin. O gelecek okula gittikten sonra. Geliyoruz okula. Çok eğlenceli bir video olacak ve bu daha başlangıç. Hı. Tamam girdik arkadaşlar. Şimdi sen gel, ben davet edeyim mi, gelecek misin? Tamam. Gel bakalım gel.
Tamam. Tamam. Şimdi senden bir şey isteyeceğim. Gel bakalım. Buraya gel, kimsenin olmadığı bir yere. Tamam. Şimdi şurada bak şu mor saçlı adam var ya. Şuraya gel. Bak görüyor musun mor saçlıyı? Tamam. Şimdi ona gideceksin. Dediğin en kötü şeyleri diyeceksin. Tamam mı? Böyle kaka emojisi falan atacaksın. Kusmuk emojisi atacaksın. Hadi. Şu mor saçlı. Bak burada. At hadi. Ben de seni izliyorum. Üf, her yer ayrı bir kafada ya. Herkes. Şurada saklanın da kimse görmesin. Tamam dur dur. Şimdi gel. Ben takip ediyorsun. Şimdi bak bu hamburgeri görüyorsun değil mi? 5 tane hamburger ye. Başla. Birinci. İkinci. Üçüncü. Dördüncü. Beşinci. Tamam. 5 tane yedin. Şimdi senden çok tuhaf bir şey istiyorum. Avatara gir. Şu dönen işareti görüyor musun? Bak şu, bekle ben sana göstereyim.
Evet gördüm.
Tamam. Tıkla ona bakalım. Tamam, çık şimdi avatardan. Böyle dolaşacaksın, tamam mı? Şimdi ne yapalım? Ne yapsak? Gel parkur yaptıracağım. Ben ne yapıyorsam sen ne yapacaksın. Bu masalardan böyle dolaşacaksın. Ben düşersem sıkıntı değil. Ama sen düşersen mahvolursun ona göre. Ha. Masaların üstünde zıplayacaksın böyle işte ya, basit. Bak böyle ben bile yapıyorum. Sen de yaparsın. Hızlanacağım birazdan. Hızlan şimdi. Hızlan hızlan. Tamam şimdi canım sıkıldı. Okuldan gidiyoruz. Gel şuraya. Bu robotun önüne gel. Tıkla ona. Robota tıkla. Bekle şimdi. Şu internet fenomeni mikrofonu satın al. Biraz şuralarda. Gördün?
Hayır. Bekle.
Ya şu yıldız şeklinde. Yıldız.
Tamam. Ha, parası yetmiyor. O zaman ne olacak ya? Bir şey olmaz. Aa, kağıt uçak varmış. Ben bunu satın aldım valla. Bir dakika, alışveriş yapacağım. Tamam, şu rozeti de alayım. Tamam. Şimdi gel bakalım. Okuldan çıkıyoruz, ışınlanacaksın yanıma. Usanmak yok. Bütün video boyunca istediğim her şeyi yaptıracağım sana. <laughs> Neyse hadi. Bir girsin. Şöyle. Artık bekliyorum. Tamam, girdi. Bir dakika, şu kağıt uçak burada mı? Bu ne? Ne iki tane? Üf, konfeti ne alaka? Şunları bir patlatayım. Tamam. Geldi şimdi dünyama. Ona göre ne yapalım şimdi? Bir dakika, ben bir düşüneyim. Ama elime kağıt uçak alacağım. Lan niye kağıt uçak yok? Ya tek kullanılmış ya. O zaman ben de video boyunca bununla dolaşacağım. Şimdi gel bakalım. Gidiyoruz. Bak şu kıza istek at şimdi, tamam mı? Bak bu kız var ya. Buna PK, ay ne PK isteği. Buna pet takas isteği atacaksın. Ondan sonra garip bir pet vereceksin. Kötü bir pet vereceksin. Ondan sonra gülücük atıp çıkacaksın. Tabii kabul ederse. Etmezse herkes de deneyeceğiz bunu. Hadi. Avatara girdi ya. Attın mı istek?
Attım. Kabul etme.
Gitti. O zaman aa bak şurada at işte. Hadi.
Kabul etme.
O zaman bunu trolleyeceksin. Buna gülücük emojisi falan at. Kaka emojisi. Tuhaf emojiler at. Oğlum kahkaha. Bak bunu atacağım bunu. Aha. Neyse. Tamam şimdi gel, başımızı belaya sokmadan gidiyoruz. Şimdi gel. Sana bir şey daha yaptıracağım. Atla buradan aşağı. Tamam. Başardın, bekle ben senin yanına geliyorum. Tamam, oradasın. Şimdi tekrar avatara gir bakayım.
Gir hadi. Tamam, şimdi şey tekrar o dönen şeye bas. Tuşa. Bak kız avatar geldi. Tamam, şimdi gel. Bir şey daha yaptıracağım sana. Şimdi ne yapacaksın sana söyleyeyim. Beklemek çok uzun ya. Bu eve girip çıkacaksın. Bu eve gir ve geri gel yanıma. Bekliyoruz arkadaşlar. Tamam. Hayret uzun sürdü. Neyse şimdi gel. Evlerin oraya gidiyoruz. Benim evime gireceğiz. Orada da senden bir şey isteyeceğim. Gidelim benim eve. Bir araca mı binsem? Atlıyorsan atla. Ya da araç falan çıkar. Tamam. Oy. Evde ta nerede? Neyse tam. Tamam, şimdi eve geldik. Sen ne yapıyorsun?
Geliyorum, bekle, yanlış bir şey oldu da.
Tamam.
Ekran dondu.
Ekranım donmuş. Tamam. Gir eve bakalım. Ben de giriyorum. Tamam. Şimdi senden bu istediğim her şeyi yapacaksın. Sana sipariş vereceğim, tamam mı? Yapmayı bilmeyeceğim bir şey veriyorum. Şimdi verdim. Cheesecake verdim. Hadi bunu yap bakalım. Bir tane yapsan yeter. Ve de gelip koyacaksın önüme. Şuraya oturayım. Şurası benim önüm. Heh. Bakıyoruz cheesecake'i. Bakalım oluyor mu cheesecake? Yapabiliyor musun cheesecake? Bakacağız şimdi. Bu arada acele etsen iyi olur, tamam mı? Bu arada ne yaptıysan getireceksin. Yanlış falan da yapsan getireceksin. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Puanlayacağım. Hı. Ne yaptıysan getir. Bunu mu yaptın? İyi tamam, yiyorum. Cheesecake yapmayı beceremedin. O yüzden sana bir şey daha yapacağım. Şimdi bekle. Geç bakalım mutfağa. Şimdi sana kolay bir şey vereceğim. Madem cheesecake yapamadın, o zaman peynirli ekmek verdim. Zaten peynirli ekmeği herkes yapıyordur. Gelip önüme koyacaksın ve hızlı ol.
Ay, ben de telefona bakayım o sırada. Tamam, doğru yaptın, yiyorum. Yedim. Tamam. Neyse, artık bu kadar yeter. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer bunun intikam halini, yani kardeşimin benden intikam halini istiyorsanız arkadaşlar, bu videoya en az 4 like atmanızı istiyorum. Biliyorum daha çok kimse videomu beğenmediği, şey yapmadığı için arkadaşlar, çok beğenmediği için, abonem de uzun zamandır artmadığı için 4 like diyorum zaten arkadaşlar. Ve bu sefer kardeşim bana daha da feci şeyler yaptıracak ve arkadaşlar benim 2 tane ayıcım var. İnşallah gitmez. Neyse arkadaşlar, videomuz burada gitti. Görüşmek üzere.